Doğan sen. Bir daha göstereyim yap, tamam. Evet, Toş yap. Kim yapabiliyor? Yap kızım. Bak, bak öyle değil bak. Buradan tutacaksın, buradan. Buradan tuttum. Boşluğa bıraktım. Burada av avcı döngüsü devam ediyor. Hayatta da öyle. Şimdi ben teknik yaparken sağ adımı öne atacağım ve rakibin boynunu kilitleyeceğim. Sonra dönüş yapacağım. Dönüş yaparken böyle atacağım. Av avcı. Avlamam için ne yapmam lazım? Harekete geçmem lazım. Sağ adımı öne atacağım. Ondan sonra boynunu kilitleyeceğim. Boynunu kilitledikten sonra döneceğim. Dönerken kol çok önemli. Denge yönüne doğru çekeceğim. Tekniğe girerken boynunu kilitleyeceğim. Bu adam benden korkar, beni tutar. O yüzden sadece dengesini boz. Adama at. Kafayı yavaş. Bak sen niye geldin? Dik tut, dik tut, dik tut. Evet. Geriye parat yaptım. Sonra attım. Sonra kırışa geçiyorum burada. Bu bileğinden tutup yukarıya. Buradan geldim. Geriye götürdüm. Sonra attım. Ondan sonra buradan kırışa geçiyorum. Evet. Al kırışa. Aferin, güzel. Bir bak, hayır. Muhammed onu tut. Heh, şimdi gir. Gir tekniğe gir. Gir, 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 gir. Kır, kır. Sert, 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 sert.
Ben güzel geldim. Hocam bak. Daha kemerimi bağlamamışım.
Böyle yürü. Amut. Aferin. Devam. Basit. Hadi hadi herkes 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 herkes. Evet, güzel. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Hadi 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 hadi. Yap, aferin size. Aferin. Şimdi bak çocuğa üstten. Yap, bekle. Bir aferin oğlum, daha daha sert. Yerde yok. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. At geriye, at onu.